Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi öncelikle bu web sayfamızı mobil uygulamasını nasıl giriş yapacağız onu gösteriyorum. Apple Store veya Play Store'dan Moodle yazıyoruz ve bu ilk uygulamayı indiriyoruz. Ben telefonumda yüklü zaten. Ben direkt açıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi senin siten diye bir adres linki istiyor. Buraya learnpoint.tech yazıyoruz. Sitenize bağlanın kısmı çıkıyor. Buraya tıklıyoruz hemen. Şimdi buradan kullanıcı adı ve şifre istiyor bizden. Burada ben deneme olarak size göstermek amacıyla bir şey oluşturdum. Hemen onu göstereyim size. Şu an mesela kullanıcı adını hani biz size oluşturacağız zaten. Size sizin gönderdiğiniz mail adreslerine geliyor bunlar. Şimdi burada kullanıcı adı bu. Şifre de bu. Hemen bunu kopyaladım. Şifreyi yapıştırıyorum ve giriş yapa basıyorum. Şimdi ilk defa giriş yaptığınız için sizden sistem otomatikmen şifre değiştirme sayfasını açmanızı söyleyecek. Şimdi buradan mevcut şifremizi yazıyoruz. Bu e-postadan gelecek zaten. Değişiklikleri kaydettik. Ve şifremizi bizden istiyor tekrar. Şimdi kaydettiğimiz şifreyi giriyoruz. Ve panelimize bu şekilde girdik. Burada mesajlaşma kısmımız var zaten. Bildirimleri buradan görebiliyorsunuz. Yani siz uygulamayı biraz kurcalarsanız zaten görürsünüz. Şimdi buradan site ana sayfasına tıkladım. Şimdi burada mevcut kurslar var. Tıklıyorum. Django ile web programlama ve nesne yönelimli programlama eğitimlerini yüklemeye başladım. Yavaş yavaş içerisine şeyler de eklenecek. Şimdi katılımcıları da zaten eğitimi alan kimler varsa onları görebileceğiz buradan. Bu kursa şimdi deneme amaçlı olduğum için yani zaten burada da bildirim geliyor. Yani siz kendinizi kurslara kaydetmiyorsunuz. Biz kaydedeceğiz kurslara sizi. Buradan da bağlı olduğunuz kursları şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Burada bir basit bir arayüzü var zaten. İşte kontrol panelimiz falan her şey burada mevcut. Sadece uygulamayı indirip giriş yapmanız yeterli. Yani işte buradan özel gruplar oluşturulacak.
Notlar falan hepsi tamamen buradan verilecek. Bu yüzden telefonlarınıza bu uygulamayı indirip bildirimleri açabilirsiniz. Buradan da işte kendi profilinizde görebiliyorsunuz. Zaten ya amacım ilk başta şeydi, size bunu göstermek. Geri kalan işleri siz zaten birkaç kurcalama yaptıktan sonra görürsünüz.